Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta
Adopt Me oynayacağız.
Zeynep'le video gelmesini istemiştiniz. Ben de çekeyim dedim. Bir tane Adopt Me oynayalım. Ben evi geliştirdim. Sizinle geliştirmek isterdim ama olmadı. Bir şeyler yapamadım. Ama şimdi süslenmişsin, püslenmişsin diyorsunuz. Adopt Me'de üst giydirebiliyoruz istediğimiz, dilediğimiz gibi. Dress up'a bastığımızda. Şimdi
Çarşıyı da gezeceğiz arkadaşlar. Ev turu çekeceğiz.
evet, yani şimdi kendimizi göstermiyoruz dedik. O zaman biz de burada bunu çekelim dedik. Yani kendi rutinimiz gibi düşünelim bunu. Evet, ilk odamdan başlamak istiyorum. Pembe duvarlı. Evet Zeynep'ciğim, sen de anlat biraz. Pembe duvarlı böyle.
Televizyonu var.
Evet, televizyon ve bilgisayarlı elektronik alette televizyonlarımız var. Burada üstümüz var. Üstlerimiz asılı. Böyle tişörtlerimiz.
Yatağımız var pembe.
Evet, iki katlı bir yatağımız var böyle pembe beyazlı. Odamın dekorunu pembe beyaz, gri, siyah gibi bir şeyler oldu. Burada bir lambam var. O kadar da ayrıntıya girmek istiyorum ama şimdi şöyle lambamız.
Oyun perisinin odası böyleydi.
Evet arkadaşlar, benim odam böyleydi. Şimdi bebek odasına ışınlanalım. Çıkıt çıkıt. Evet arkadaşlar, çıkıtlarımızdan sonra bebek odasına geldik. Bu da yeni <laughs> bir şey oldu, bilmiyorum.
Bebek olabiliyoruz bu arada.
Evet, bebek olmak için de dress up'a basıyoruz ve baby'ye basıyoruz. Gördünüz orada. Olmadım çünkü istek var. Bu arada arkadaşlar, Adopt Me'de bebek ol, görevleri yap diye istiyorsanız yorumlara bırakın, yazın, ben de yapayım. Evet, böyle rengarenk toplarımız var. Burada bir masamız var. Üstünde bir kitabımız var galiba. Okurken çocuklar uyusun diye. Renkli balonlarımız var ama biraz açılmış renkleri bunların. <laughs> Böyle bebek beşiğimiz var. Oyuncaklarımız var. Pet yataklarımız var. Burada da mavi yatak var.
Bebek yatağı var mavi renkli.
Aynen, mavi renkli, pembe renkli. Burada da pandalı böyle bir şeyler yaptım ben.
Duvarımız var tasarımı.
Zeynep bak, bütün evi yapacağım. Sen bu eve bir 10 üzerinden puan vereceksin.
Tamam.
Arkadaşlar siz de yorumlara yazmayı unutmayın. Böyle pandalı duvarımız var. Şöyle çekeyim size de.
Ben bu arada senin odanın 10 üzerinden 9 verdim.
Evet ama ev içinde şey olacak. 9 verdiysen iyidir. Bu odaya peki kaç verdin?
Bu odaya da 9 verdim. Yani 8 verdim, vazgeçtim. Çünkü biraz ne bileyim az eşya var.
Evet arkadaşlar, daha çok böyle ev dekorasyonu yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Burada balkon var. Balkona da girelim. Bir şey belki bilgimizi bir şey çekecek diye düşünmüyorum ama. Şöyle düz bir balkon. İçeriye bir şey sokamadığım için bir şey sokmadım. Yoksa koltuk falan alırdım buraya da.
Evet. Şimdi odaları gezdik. Balkona da baktık. Şimdi alt kata geçtik. Banyomuz efsane arkadaşlar.
Banyo ben 10 üzerinden 10 veriyorum. Bayağı bir güzel çünkü banyo.
Ördekli duvarımız var. Beyaz beyaz fayans gibi dursun istedim ama pek oldu mu bilmiyorum. <laughs> Lambamızı göstermemize gerek yok. Böyle duşumuz var, yıkama yerimiz ve tuvaletimiz var. Burada da havlularımız var. Evet, tuvaletten de yani banyodan da çıkıyoruz. Peki buna kaç verdin onun üzerinden?
10 verdim.
Evet, 10 vermiş.
Mutfakta sıra.
Mutfak ve oturma odası birleşik yapmak istedim. Mutfak ve oturma odası birleşik ama yani şurada bir duvar var böyle. Şöyle geçiyorum. Mesela televizyonumuz var şöyle televizyonumuz.
Üstüne basılabiliyor bu arada o eşyaların.
Açılınca aynen açılınca rengarenk oluyor. Böyle oturalım şuraya da. Dıptıs dıptıs <laughs> evet. Şöyle dans edelim bari. Hadi dans. 4 dans 4 açtık. Evet tamam. Şimdi mutfağa ben bayılıyorum. Evin en sevdiğim yerlerinden bir tanesi olabilir. Evet, burada pet yemekleri var. Suyu yemeği falan var. Burada pizza malzemeleri var. Şöyle pizzaların üstüne yani malzemelerin üstüne çıktım. Burada pizzanın hamurunu pişirmek için şey var. Hatta kullanayım isterseniz. Şöyle.
Bayağı bir güzel olmuş.
Evet, oyun olduğu için anca bu kadar yapabildim. Bu arada böyle çaydanlığımız var. Ekmeğimiz var. Ekmeğin üstüne mi bakın? Aa, kahve bardağı varmış burada. Ketçap, aa bakın oldu. Mesela pizzamızı gömebiliriz böyle. İçine bir şeyler de katıp yiyebiliriz. Ketçapımız, soslarımız var. Burada rendemiz var. Fırınımız var.
Burada da musluğumuz var küçük bir.
Burada buzdolabımız.
Burada da makinelerimiz var.
Evet, bir de donat. Donat için kremalarımız var. Mesela çilekli.
Soba var yanında pizza için sonra.
Aynen, fırın da olabilir, sobada. Peki banyo ve oturma odasına. Banyo ve oturma odası diyorum arkadaşlar. Mutfağa kaç puan veriyorsun?
Mutfağa 10 veriyorum. Eşyaları tam olmuş.
Bence de ne eksik ne fazla. Burası biraz az oldu ama.
Biraz sade olduğu için 9 veriyorum.
Evet, evimiz bu kadardı. Hadi bir, bu kadar değildi, pardon. Hadi dıp dıs dıp dıs dıp dıs dıp dıs şarkı açalım. Dans da edelim şöyle. Dıp dıs dıp dıs dıp dıs dıp dıs. Evet arkadaşlar, eğlenelim gittikçe. Eğleniyoruz. Şarkı gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin. Dıt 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 dıt. <laughs> Şarkımız da efsane.
Ben buraya pek anlam veremedim yani. Oturma odası mı, parti yeri diyebiliriz aslında buraya.
Evet arkadaşlar, ben burayı parti yeri olarak adlandırdım. Burada top havuzu falan var ya, böyle zıp zıp bilmem ne. Bunları birleştirdim aslında. Havuz var burada, bir tane böyle havuz. Guluk guluk yüzüyoruz. <laughs> Guluk guluk yalnız. Burada da birisi mor olmak, birisi pembe olmak üzere.
Balonlar var.
Evet, burada da ışıklarımız var şöyle. Havuz partisi gibi bir yer. Yani böyle bir şeyler de koydum. Hani güneşlenmek için koyulur ya.
Buraya da puan vermedim. Burada 10 üzerinden 10 yani. Her şey hatta fazla olmuş yani. Güzel.
Evet.
Dear friends here and elsewhere in the world, Master of Ceremony, distinguished artists, the world. Thank you very much to you all. Thank you that you chose to care.
Ya.
Master of Ceremony, distinguished artists, members of the International Reception Committee.
Evet arkadaşlar, kısa bir ev turundan sonra.
Herkese merhaba.
<laughs> Evet, şimdi ise çarşıya gidiyoruz arkadaşlar. Çarşıya bakalım.
Yani dışarı gideceğiz.
Aynen, dışarı çıkacağız. Böyle size bisiklet falan da göstereceğim. Arkadaşlar bakın, o kadar ev turu yaptık. Bu arada oylarınızı kullanın. Yani hangi oda daha güzel olmuş yorumlara yazın. Değil mi Zeynep?
Aynen. Bence banyo olmuş. Ben en çok banyoyu beğendim.
Benim en sevdiğim mutfağı da benim en sevdiğim mutfak aynen. Böyle arabam var. Şöyle bir pembiş bir arabam. Böyle bir tek tekerlekli bisikletim var. Normal bisikletim var. Ve patenim var. Hangisiyle gidelim Zeynep?
Patenle gidelim.
Tamam, paten. Ay, patenliydik zaten. Evet, patenle gidiyoruz. Dıp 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 dıp. Dıt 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 dıt. <laughs> Evet, şarkılarımdan sizi mahrum bırakmıyorum arkadaşlar. Bu arada çevrede de insanlar var. Zaten Roblox'u çok oynadığımı biliyorsunuz.
Evet.
Her videomuzda neredeyse zaten Roblox çekiyoruz.
Bir video, iki video, üç video hariç. Evet, şimdi bütün her yeri gezeceğiz. Ay kafam çarptı. Bütün her yeri gezeceğiz arkadaşlar. Şimdi şundan inelim. Ay bir şeyler oldu. Dondurmacıya mı gidelim? Bu ne? Kafeye mi?
Kafeye gidelim.
Tamam. Çıkın. Evet, devam ediyoruz. Kahveye gidiyoruz. Evet, kafeyi çekiyoruz şu an. Kafedeyiz. Kafeye geldik ve burada bardaklarımız var. Hangi kahveyi istersin Zeynep? Kırmızı mı mavi mi?
Kırmızı tabii ki de. Kırmızı aşktır bence. En sevdiğim renk.
Oturup bir yerde içebiliyor muyuz burada? Yokmuş oturacak yer. Biz de o zaman burada bir fotoğraf çekilelim. Evet, çektik arkadaşlar. Biraz zorlu bir şey oldu. Özür dilerim yani o kısımdan. Evet arkadaşlar. Bence ben biraz yoruldum. Sen Zeynep ev turu falan yaptık.
Ben de yoruldum.
Bir de videonun süresi biraz fazla oldu. Çarşının evet, isterseniz ikinci bölümünü çekeceğiz.
İkinci bölümü gelebilir.
Bu arada çarşının devamını da getireceğiz. Yani çarşıyı yapacağız ikinci bölümde. Arkadaşlar çünkü videonun süresi gittikçe uzuyor. Bunu hepsini göstersem video zaten uzar da uzar, sıkılırsınız, izlemek istemezsiniz. O yüzden arkadaşlar bugünlük bu kadardı.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.